Kur'an-ı Kerim'in beyanı içinde cereyan eden şu vakaya bakın. Nur Sure-i Celilesinde bir ayet var. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ Sadakallahul azim. Faziletli olan kimse yakınlarına bir şey vermemek üzere yemin etmesin. Kendi yakınlarına bir şey vermeyeceğim diye yemin etmesin. Alakasını kesmesin. İnsancıl davranıştan vazgeçmesin. Hissi mürüvveti ve muhabbeti, meveddeti terk etmesin. Hususiyle muhacir olursam ve bir de miskin olursa, fakir olursam, bunu yapmasında ne yapsın? Affu saf ile muamele etsin. Müsamaha ahlakıyla davransın. Musamaha atmosferi içinde ona karşı hareket etsin. Ve bunları dedikten sonra gayiptan hitaba iltifat ederek, telvini kelam ederek, Kur'an-ı Kerim'in belaatı içindeki oynaklık bunlar, canlılık. Sonra diyor, "Elâ tuhibbûne en yagfirallâhu lekum." İstemez misiniz Allah sizi sevsin? İstemez misiniz Allah sizi sevsin? Vaka Seyyidina Hazreti Ebu Bekir münasebetiyle, ayet onunla münasebettar olarak nazil oluyor ve vaka onunla münasebettar olarak cereyan ediyor. Nedir ifk hadisesi? İfk hadisesi müminlerin en büyük anası olan Ayşe-i Sıddike İffet abidesi. 7-8 yaşından itibaren efendi olarak Efendimiz'i tanıyan ve efendisi Efendimiz vefat ettiği ana kadar da kendisine bağlı bulunan, hatta o büyük sultan vefat ederken başını onun göğsüne dayamış olarak vefat ettiği büyük kadın, müminlerin anası. Fahri Kainat Efendimiz her seferde Kur'a çeker, zevcelerinden bir tanesi bu sefere iştirak ederlerdi. Onun dahili hizmetini görmek için hevdeç içinde sefere giderlerdi. Seferde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hususi hizmetlerini yaparlardı. Yemeğini, çorbasını hazırlar, yatağını sererlerdi. Zira Efendimizin bu seferleri 60 küsür yaşına kadar devam etti. Bu yaşta alabildiğine yorgun, bütün hayatı hareketli olarak geçmiş bir zat. Belki bir bakıma biraz zayıflamış, cismiyle olmasa bile, kuvvetiyle, takatıyla biraz çökmüş ve şahsi işlerini artık görmesi ona ağır gelecek. Hususiyle büyük vazifeleri yapan bir kimseye yardım olsun diye Kur'a çekiyor ve zevcelerinden bir tanesi beraber gidiyordu.
İşte bir defasında da kurra Ayşe-i Sıddıka'ya düştüm. Kime kur'a çıkarsa herkes sevine sevine giderdim. Validemiz çok sevindim. Müreysi oğulları vakasına gidiyordu. Veya Beni Mustalık dediğimiz vakaya gidiyordu. Gittiler, muvaffak olarak geriye döndüler. Fakat onu size bir iki defa intikal ettirmişimdir. Yine de kaba hatlarıyla, ince hatlarıyla, teferruatıyla değil, kaba hatlarıyla intikal ettirmeyi düşünüyorum. Ayşe validemiz gece abdest almak üzere hevdecinden dışarıya çıktı. Ve gittiği yerde de gerdanlığı, kız kardeşi Esma'dan aldığı gerdanlığı düşürmüştü. Hevdecine döndüğü zaman gerdanlığı bulamamıştı. Emanet olduğu için yeniden onu aramaya gitmiş, bulmuş. Fakat döndüğü zaman bakmıştı ki kervan gitmiş, hiç kimse de kalmamış orada. Kur'an hadiseye ışık tutma maksadına matuf nazil olmuş birkaç ayet vardır Nur Sure-i Celil'inde. O herhalde beni bulamadıkları için ararlar, dönerler, gelirler, beni bulurlar demişti. Kendi durumunu anlatırken der ki o gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevceleri et bakımına o kadar zayıf idiler ki benim hevdecim boş olmasıyla dolu olması pek fark edilemezdi. 20 kilo mu 30 kilo mu öyle bir şey. Hevdeci devenin üzerine koyanlar tuttukları gibi koymuşlar ama ben içinde var mıyım yok muyum farkına varamamışlar. Ancak bir konak kadar yer gittikten sonra Fahri Kainat Efendimiz bakmış, bakmış ki yok. O zaman farkına varmışlar. Ben de geldim orada oturdum, gelir beni bulurlar. Kafileyi arkadan takip eden, takip edip de düşürülen, yitirilen bir şey varsa onları bulup götüren Safvan ibni Muattal çok şerefli bir sahabi. Bütün hayatı boyunca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sadakat içinde yaşamış bir sahabi. Arkadan geldi, ben de öyle uykuya dalmışım. Üzüntüden, teessürden bir hayli beyin yorgunluğu ve sonra uykuya dalmışım. Ben onun Subhanallah demesi için de uyandım. Kendime geldim, hemen yüzümü kapadım. Beni daha peçe tesettür ayeti nazil olmadan gördüğü için tanıyıvermiştim. Peygamberin zevcelerinden olduğumu tanıyıvermiştim. Ve sonra da devesini yanımda ıhtı, sırtını döndü, ben deveye bindim, yetti, beni götürdü, orduya kavuşturdu. Biz vardığımız zaman münafıklar kızıl kıyameti koparmışlardı. Ateş bacayı sarmıştı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam muhtereme ve mukaddese zevcesi hakkında Abdullah İbni Übey İbni Selul iftirada ve isnatta bulunmuştu.
Aleyhissalatu vesselam buna katiyen inanmıyordu. Hiçbir sahabi de inanmıyordu. Ama etrafta söylenen, gezen, dolaşan, büyüyen, kartopu gibi yuvarlandıkça hususuyla münafık camiası arasında büyüyen bir fitne haline gelmişti. İbn-i Üsase Hazreti Ebu Bekir'in akrabası, ayet onun hakkında nazil olmuştu. Ve bir de Hamne binti Cahş, Efendimizin zevcelerinden birisinin kız kardeşi yani baldızı. Bu iki mümin, bunlar da bu iftiraya inanmış, bu iftiranın yayılmasına yardım etmişlerdi. Ayşe validemizin rahatsızlığı, bu her türlü izahtan, her türlü anlatıştan vareste alabildiğine derin ve alabildiğine üzücüdür. Der ki benim hiçbir şeyden haberim yoktu. Eve döndüğümüz zaman bir hastalık baş gösterdi. Efendimiz de yanıma girip çıkarken bana eskisi gibi muamele yapmazdı. Sorardı bunun hali nasıldır derdi. Halbuki daha evvel bana sorardı nasılsınız, iyi misiniz? Hastalığında taziyede bulunurdu, ziyaret ederlerdi. Ondan sonra ise nasıl diye başkalarına beni sorardı. Bir gün Mıstah'ın anasıyla dışarıya çıkmıştık. Ve ayağına başörtüsü takılınca sürçtü düştü. Allah Mıstah'ın cezasını versin dedi. Anası evladı için söylüyordu bunu. Ayşe validemizi bu hale getiren şeyin bu iftira olduğu zannıyla, bu iftirada Ayşe validemiz hasta düştüm. Ben de dışarıya ondan dolayı buna refakat için çıktım. Ayağım başörtüm ayağıma takıldı ve düştüm. Bundan dolayı da kendi oğlunu Allah cezasını versin diye telin ediyordu. Aman dedim diyor, o nasıl sözdür? Mıstah Bedir'de bulunmuş bir insanda öyle birisi için nasıl söz söylüyorsun? O Bedir ashabındandım. Sen hakkında söylenenleri bilmiyor musun dedi. Hakkında söylenen nedir? İftirayı anlatınca damarlarında kanı dondu diyor. Ve ben eve çekildim diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelip gidiyor, o zaman biraz daha anlar oldum. Davranışlarındaki soğukluktan anlar oldum. Dedim ya Resulallah müsaade edersen annemin babamın yanına gideyim. Git dediler. Oraya da geliyorlardı, ziyaret ediyorlardı. Bu arada herkese fikrini soruyordu. Seyyidina Hazreti Ali gayet akıllıca demişti ki ya Resulallah, Ayşe temizdir. Fakat bir zevceden ötürü bu kadar kendinizi ısraf veriyorsunuz. Bırakıveriniz, ondan başka kadınlar vardır. Seyyidina Hazreti Ömer de akıllıca şu sözü söylemiştim. Ya Resulallah, Ayşe ondan çok gençtim. Ayşe validemiz için böyle bir şey düşünmeden Allah'a sığınırım. Ebu Davud'un süneninde nakledilen bir vaka var, onu anlattım. Ya Resulallah, bir gün mescitte bize namaz kıldırıyordunuz. Ayaklarınızda ayakkabılarınız vardı.
Kumda, dışarıda vesairede giydiğiniz ayakkabılarınız. Bunlara pislik de bulaşabilir. Ama kuma sürüne sürüne, sürtüne sürtüne temizlenirdi, çıkarmazdınız. Bizim hepimizin de ayağında ayakkabılar vardı. Bir gün yine böyle namaza durdunuz. Rükûa gideceğiniz zaman ayakkabılarınızı ayağınızdan çıkardınız. Size bakan cemaat da ayakkabılarını ayaklarından çıkardı. Siz selam verdikten sonra dediniz ki niçin ayakkabılarınızı çıkardınız? Biz de ya Resulallah siz çıkardınız, onun için çıkardık dedik. Sen bize dedin ki Cibril geldi bana dedi ki ayakkabılarını çıkar. Ayakkabılarından birine küçük bir necaset sıçradı. Bir pislik bulaştı. Namazın ifsadına badi olacaktır. Ya Resulallah, Allah senin tek namazının bozulmaması için ayakkabına sıçrayan çamuru haber verir de senin temiz zevcene sıçrayan çamuru haber vermez mi dedim. Bu da Ömer mantığı. Öyledir Ömer, ben de biliyorum ama münafıkın ağzını nasıl kapatırsın? Ve Ayşe validemiz diyor ki yanıma geldi. Bana dedi ki ya Ayşe dedi, eğer bir günah yaptıysan haber ver, Allah affedicidir dedi. Bu dağidar olan bir peygamber kalbidir. Eğer işlemediysen Allah seni aziz kılacak, şöyle yapacak. Diyor Efendimizin bu sözü karşısında o kadar şaşırdım ki duygularım alt üst oldu. Hissiyatımın alt üstüne geldim. Damarlarımda kanım dondu. Artık ağlama dahi durdu bende, ağlayamaz oldum. Halbuki o güne kadar durmadan ağlıyordum. Annem, abe kızım ciğerin çatlayacak diyordu bana, ne ağlıyorsun bu kadar? Sonra ağlamam da durdu ve şaşırdım. Sırtımı ona döndüm, yüzümü kıbleye döndüm ve gayri ne diyeyim dedim, biraz da şaşırdım. Yakup'un babası Yusuf gibi derim veya Yusuf'un evladı Yakup gibi derim. İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Ters söylüyor bunu. Yakup aleyhisselam Hazreti Yusuf'u kaybı, belki Bünyamin'i de kaybı karşısında dağınıklığımı, perişaniyetimi, dermansızlığımı, tutarsızlığımı sana şikayet ediyorum Allah'ım. Şikayet merciğim vardı peygamber ve zevcem. O da bana diyor ki, bu işi işlediysen tövbe et, Allah affeder. Gayri benim melceğim ve mencam kalmadım. İnnemâ eşku bethi ve huzni ilallah dedim. Yüzüm o tarafa döndüm ama artık ağlamam dahi durmuştu. Benim ağlamam durduğu an sema ağlamaya başlamıştı. Resul-i Ekrem'e vahiy geldiği andaki tavır belirmişti. O ciddi, o ruh haleti içine girdim. Bakışlar semaya teveccüh ettim. Belli ki vahyi geliyordu kendisine.
Vahyi hali kendinden geçince de tebessüm ediyordu. Ya Ayşe müjdeler olsun sana. Rabbim seni tezkiye etti. O kirli ağızların yalan söylediğini beyan buyurdum. Onların iftira ettiklerini beyan ediyor dedim. Dedim ki diyor akıllı kadın, ya Resulallah sen mi yapıyorsun bunu yoksa bu Allah'ın beyanı mı? Allah'ın beyanı vahyim. Ben dedim ki diyor Allah'a hamd ederim. Allah'a hamd ederim demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı küçük bir tavır vardır. Ben sadece Allah'a hamd ederim. Allah'a hamd ederim ki benim iffetimi beyan buyurdum. İş böyle cereyan edince, birkaç aile aylarca belki günlerce hıçkıra hıçkıra ağlamasına badi olan bu fitneye sebebiyet verenlerden bir tanesi de Mıstah İbni Üsase'dir. Hazreti Ebu Bekir ayet-i nazil olduktan sonra diyor ki, kasem ederim ben o Mıstah'ın bundan sonra nafakasını vermeyeceğim. Hem Bedir ashabım, hem Ebu Bekir'in akrabası, hem muhacir, hem miskin, fakir. Fakat bununla beraber fitne şebekesi içine bilmeyerek girmiş, ayağı kaymış düşmüş. Ebu Bekir de yemin ediyor. Ben bundan sonra onun nafakasını vermeyeceğim. Haklı olarak bir öfkem. Öfkeyi gerektiren faktörler vardır. Fakat bakın Kur'an ne diyor? وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ اَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى. Sizden faziletli olanlar, âli cenab olanlar, merdoğlu merd olanlar, kötülükten ötürü başkalarına vermeyeceğim, bakmayacağım, görmeyeceğim diye yemin etmesin sakın. Faziletliye fazilet düşer. O düştüyse şayet davranışı fazilet gamzetmiyordum. Ama sen faziletli bir insansın. Ehli fazil, ehli kemal, meziyeti olan bir kimsem, yakınında bulunan birisine, hususiyle muhacir olursam ve hasreten ashab-ı Bedir'den bulunursam, bir de fakir olursam, yaptığı bir kötülükten ötürü ben onun rızkını, nafakasını vermeyeceğim diye sakın yemin etmesin. Müsamaha ahlakıyla hareket etsin, kusurlara gözünü yumsun, toleranslı olsun. Ela tuhibbûne en yağfirallahu lekum. Değişik bir tonda Kur'an'ın beyanı. Yani ya Ebu Bekir, istemez misin Allah seni sevsin? Naam nuhibbu en yağfirelim. İstemez misin Allah seni mağfiret etsin? Naam, naam nuhibbu en yağfirelim. Evet isterim, severim ve arzu ederim Rabbim beni mağfiret buyursun. Ve sonra yemininin kefaretini vermiş. O yeminden dönmüş, Mıstah'ın nafakasını vermeye devam etmişti. Ne var ki Mıstah iftiranın cezasını sırtına 80 değnek yemek suretiyle çekmiş, bu ashab-ı Bedir arasındaki mualla yerine yeniden yükselmişti.